Ve hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün üçüncü bölümü çekeceğim. dördüncü bölümün gelmesi için on altı like bekliyorum sizden. Bugün kart açacağız. üç tane. Bu biraz ara bölüm gibi bir şey. üçüncü bölüm. O kadar da büyük şeyler açmıyoruz. Size göstere göstere kartları açıyorum. Açtım. Sana çıkmadı yalnız ya. Açtım. Açamadım, açtım. Tamamdır. Ve gösteriyorum size. Bu ara bölüm olduğu için biraz kısa olacak. Açtım. Hadi iyi bir şey çıkar mı? Size doğru açayım. Bakmayacağım ben. Ne çıktı? Wow. Evet arkadaşlar. Bu bölümünde böyle noktalayacağım. Çıkan kartlarımız fena değildi. Yani Allah. <laughs> Özellikle aralarında güçlü bir tane vardı. Şöyle göstereyim. Güçlü bir tane bu. Çok güçlü. Dur. Sizde yazısı ters çıkıyor. O zaman böyle. Mi? Anlayamadım ya. Size doğru yaz. Neyse neyse. Bu kart güçlü bir kart. Yani bu kart çıktı. Bu bir ara bölüm olduğu için o kadar dakika harcamadı. Bu açılımların sonunda bölümü bitiriyorum. Hepinize bay bay arkadaşlar.